Evet, merhaba arkadaşlar. Bu sene hiç kuluçka videosu çekmedim herhalde. Çektiysem de yüklemedim, neyse. Şimdi şöyle bir açalım bakalım. Yavrucuklardan neler var. Allah Allah Allah, sularımız azalmış. Hemen şuraya su takviyesi. Evet. Bu sene şu şekilde sistem izliyoruz. Çıkım için ayrı, şey için ayrı bir sepet. Allah Allah Allah. Çıkmamışsın lan. Oo, bu sefer rengi rengi güzel olmuş. <laughs> Şimdi İran tavuklarımızı bir ayıralım. Bunlar benim değil gerçi de. Ee, iki, işte gel buraya. Üç, dört, beş, altı. Tamam, altı İran tavuğu olacaktı. Evet, altısını koyduk. Hindi civcivi de istiyordu. Hindi civcivlerimiz sağlam. iki, üç, dört, beş. Bu hindi baba ilk şeyde ee, nasıl çıktı döl oranı? Bunlar karışır mı acaba lan benim şeyler? Bu da gurkun altına koyacaklarım. Ay, güzel renk olmuş maşallah. Vallahi. beş tane mi var şunda hindi? Neyse, bakacağız şimdi. Bunu halledelim. Bunlara su verilsin de ondan sonra. <laughs> Kursun altında da çıkmış herhalde. Onları da düzeltmem lazım. Şimdi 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 şu hindileri hemen düzenleyelim. Devam etsin şurada çekime. Şöyle birbirine yer kalmadı. O kadar sıkıştı ki. Mecburen bir şey yaptım. Şöyle koydum. Başkasının tavuk civcivleri var. Onlarla karışmaz dedik. Dediğimiz gibi karışmayacak canım. Ne karışsın değil mi lan? Altıncı hindimiz de buradan olsun. Tamam. Hindiler tamam. Altı hindi yavrusu. Ana ayağı şeyim ne onun? Daha yeni çıktığı için herhalde öyle. Tamam. Bunu koyuyoruz geri yerine. Yukarıda bir daha var herhalde hindi. Olması lazım çünkü. Hoppa. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Ololololo.
Buralarda karışmış, çarşı karışmış. Amanin, amanin, amanin. Amanin. Bunlar birbirine girer, vallahi çıkartmaya da engel olur bunlar. Hoppa, gel bakayım sen şuraya. Hah. Sen de mi hindisin lan? Sen de hindisin. İkinci hindimiz de gelmiş. Hoppa. Allah. <laughs> Çıktı lan. Hindiler. Hah, sizler çıkın hadi yavrularım. Bir tek bu kalmış. Denememiş daha. Yani denemiş de çıkmamış tabi. Hoppa. Ay maşallah. Devam devam. Çıkımda sıkıntı olmasın inşallah. Şurada birazcık problemli gibi. Kurumuş gibi hemen müdahale edelim. Ölmediyse inşallah. Abi niye böyle oluyor ya? Bazıları geri getiremiyor kendini. Çıkamamış. Neyse. Yapacak bir şey yok. Evet. Ee, dört. Oho, güzel güzel. Renkli renkli maşallah. Neyse şunları koyalım hemen de. Durut durut durut. Çıkıma devam. Çıkıma devam. Şöyle bir de ispençlerimiz var. Onları da koyalım. Ayaklar kayıyor değil mi? Neyse eve gidince düzeltirim. Onları da gösterelim. Yer olmayınca geçici olarak burada çıkan şuraya koydum. Ay, ne yapayım? Aşağıya. <laughs> Bakın. İspenç miydi ya? Bunlar neydi acaba? Cüce koşun mu? Bir şeyler vardı da. Hoppa! Gelin lan. <laughs> Ay maşallah. üç dört. Ay ay ay. altı. Çıkacakları koyalım. beş tane yumurta olması lazımdı. Evet. beş yumurta da var. İyi çıkıyorlar. Ya da bunlar da mı burada devam etsin ya? Bilemedim ki. Burada devam etsin ya. Çıkımlara burada devam etsinler. Sıkıntı yok. Yani düşük nemde de çıkıyor bunlar, anlaşıldı. Öyle çok yüksek nem olmasına gerek yok. Çıkanları alayım en iyisi. Çıkanları da almasaydım olurdu. Almayayım hadi gelin lan. Sizi de buraya koydum. Hoppa. Ezecekler diye korktum yani. Vazgeçtim.
Evet. Durumlar böyle. Kuluçka makinesi full dolu. O kadar dolu ki altlar bile, çıkım sepetinin koyduğum şeylere bile yumurta koyuyorum. Döl kontrolüne kadar kaz yumurtaları orada bekliyor. Evet. Ay ay ay. Evet. Alttan verelim gazı. Verelim gazı. Verelim nemi. Verelim neme. Suyu dolduralım iyice. Gerçi nemde sıkıntı yok ama. Olur olmaz. Neyse. Evet. Dükkanı. Evet. Altı hindi, altı tane de İran tavuğu. Bunların altı İran tavuğunun sahibi vardı zaten, kendi yumurtasını getirdik de o aynı kişi hindi yavrusu da istiyordu. Bunları götürelim. Bugünlük böyle arkadaşlar. Bakalım diğer çıkım şeylerimizde de parça parça gösteririz inşallah. Beğenmeyi, like atmayı, maşallah demeyi unutmayın.